Peygamber Efendimizin Ramazan Müjdesi. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayını hasretle beklerdi. Üç aylara kavuşunca şöyle: Allah'ım Recep ve Şaban'ı bize bereketli kıl ve bizi sağlıkla Ramazan'a ulaştır diye dua ederdi. Recep ve Şaban aylarında her zamankinden fazla oruç tutardı ve Ramazan'ı da şöyle müjdelerdi. Ramazan gelince cennet kapıları ardına kadar açılır, cehennem kapıları kapanır, şeytanlar zararsız hale getirilir. Cennetin 8 kapısı vardır. Bunlardan birinin adı Reyyan'dır. Bu kapıdan sadece oruçlular girecektir. Oruçluların sonuncusu da içeri girince Reyyan kapısı kapanacaktır. Bu kapıdan girenlere bir içecek ikram edilecek. Bu içeceği içen bir daha susuzluk çekmeyecek.